Değerli kardeşlerim, Allah Kur'an'da bize şöyle öğüt veriyor. Bismillah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Yani benim hayatım da Allah için, ölümüm de Allah için. Namazım da Allah için, bütün ibadetlerim de Allah için. Bunu söyle diyor Allah. Bunu söyle diyor. Hazreti Süleyman aleyhisselam, değerli kardeşlerim, tabi ne zaman ki Sebe suresi on dördüncü ayet, Süleyman peygamberin ölümüyle alakalı e, buyuruyor ki Rabbimiz, ne zaman ki Süleyman'a ölümü hükmettik, yani ölmesini emrettik Azrail'e, cinlere onun ölümünü sezdiren olmadı. Yalnız bir güve böceği, güve, güve böceği yere dayandığı asasını yiyordu. Bu sebeple Süleyman yere yıkılınca ortaya çıktı ki Süleyman ölmüş. Cinler eğer gaybı bilselerdi o zilleti azap içinde bekleyip durmazlardı. Yani Allah diyor ki Sebe suresinde, cinler gaybı bilmez. Hani şimdi millet cinden, şeytandan, muskacıdan gelecekle ilgili haber bekliyor ya. Şimdi muskacılara, cincilere gidiyor. Bilhassa hanımlar bu işe çok meraklı, işin garibi. Hanım bacılar, bilhassa bir de bizim çok dindarlar çok meraklı. Gidiyorlar. E işte bizim herifin dostu varmış da şöyle de böyle de. O da bakıyor ki zaten hazır bu. Yani bu parasını kaptırmaya gelmiş zaten. Diyor ki bir bakayım, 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 bakayım. Hmm, hmm diyor. Kadıncağız zaten şüpheli. Kalbinde bir de pili varsa <laughs> pil biter yani. Değerli kardeşlerim, Allah diyor ki bilseydi, cinler bir şey bilseydi, Süleyman öldü de günlerce haberleri olmadı diyor. Böcek, güve böceği Süleyman peygamberin bastonunun dibini yiye yiye yiye, bir böcek bastonun dibini yiye yiye dengeyi bozmak için ne kadar yemesi lazım? En az üç gün yemesi lazım. En az. Değil mi? Süleyman peygamber ölmüş, en az üç gün geçmiş, cinler hala amele gibi çalışıyorlar. Süleyman peygamberin şöyle bir özelliği var kardeşlerim. Kuşların dilini biliyor. Rüzgarlar emrine verilmiş. Ayet böyle. Allah'ın ayeti var bu konuda. Ve cinler buna hizmetçi olmuş. Amele, inşaat işçisi.
Yapacağı işleri cinlere yaptırıyor. Niye? İnsanlar taşı kaldıramıyor, cinler kaldırıyor. Cinler kaldırıyor. Kocaman kayayı alıyor, getiriyor cin. Cinleri çalıştırıyor. Cinler Süleyman peygamberin işinden kaçmak istiyorlar. Ama korktukları için bir peygambere isyan ettikleri zaman kaçarlarsa başlarına bela gelecek diye kaçamıyorlar. Süleyman peygamberin öldüğünü bilseler kaçıp gidecekler. Hazreti Süleyman'ı Allah ayakta öldürmüş. Bakın, Davud Süleyman peygamberin babasıdır. Baba Davud'dur. Hani Hristiyanlar, Yahudiler David diyorlar ona. Davud aleyhisselam. Hazreti Süleyman, Salaman dedikler işte. Süleyman aleyhisselam da Davud'un oğludur. Allah onların ölümüyle bize neyi anlatıyor kardeşlerim? Birini secdede öldürmüş, babasını, oğlunu ayakta öldürmüş. Ölmüş, böyle bekliyor yani. Böyle bekliyor. Bahçenin başında. Ya gitmiyor, gece gitmiyor, gündüz gitmiyor, yemiyor, içmiyor, günlerce. Ama böyle bakıyor, gözü açık. Gözü kapatmak gerekir mi? Değerli kardeşlerim, ölen birinin gözünü kapatmak gerekir. Bu göz açık gitmesin falan sözü var ya, ondan dolayı değil. İnsanoğlunun asıl gözünü açması gereken yer ahiretin cennet yurdu olacağı için gözü açık insan ahireti değil cenneti daha çok görmek istiyorum demek yerine geçer o. Onun için benim dünyayla işim bitti. Artık dünyayı görmek istemiyorum. Bana Allah'ın göstereceği şeyleri görmek istiyorum. Hadi gözümü yumdum. Hani biz bir sürpriz yapacağımız zaman ne yapıyoruz? Yum gözünü diyoruz. Değil mi? İşte on dört Şubat Sevgililer Günü'nde hanımınıza yüzük alıyorsunuz. Yum gözünü, sana sürpriz yapacağım. Gözünü aç diyorsun, sonra açınca sürpriz ortaya çıkıyor. Ölen gözünü kapatır ki asıl Allah'ın ona hazırladığı sürprizi, cenneti yani, cennet bahçesini görsün, ona gözünü açsın diye mümkünse ölenin gözünü kapatmak lazım. Değerli kardeşlerim, öyle bıçak mıçak konması diye bir şey yoktur. Yani dinin bir emri değildir. Bu bizim geleneğimizde olan bir şeydir. Buna gerek yoktur.
Ayrıca kıymetli kardeşlerim, ölenin bulunduğu odada Hanefi mezhebinde hükme göre ölünün olduğu evde, olduğu odada toprağa verilinceye kadar Kuran okunmaması gerekir. Mekruhtur. Ama Şafii mezhebinde, bakın Şafii mezhebinde ölünün olduğu yerde Kuran okunması sevaptır. Hocam bu ikisi birbirinin zıttı. Değerli kardeşlerim, yeşil rengi var mı? Var. Mavi renk var mı? Var. İkisinin de güzel olduğu yerler oluyor değil mi? Bazen yeşil giyiyorsun, ne güzel yakışıyor adama. Bazen mavi giyiyorsun, ne güzel yakışıyor adama. Yeşil giyenler yine yeşil giysinler. Yani Şafii olanlar, İmam Şafii Hazretlerini taklit edenler ölülerine Kuran okusunlar. Hanefi olanlar da ölene kadar Yasin okusunlar. Yanında şehadeti yüksek sesle getirin. Ölüye duyurun bunu. Yani Mehmet emmi hadi sen de söyle. Böyle demeyin. Böyle demeyin. Bu olmaz. Ama yanında o kendi kendine, kendi iradesiyle, kendi aklıyla, kendi tercihiyle sizden duyunca aklına gelsin. İnsanın bazen aklına gelmiyor. Oğlunuza düğün yapıyorsunuz. En yakın arkadaşını unutuyor insan. En sevdiğini unutuyor. Sonra düğünden sonra bir duyuyorsun ki anam ben filanı çağırmamışım. Adam da diyor ki küstüm. Vallahi unuttum diyor. Birinin hatırlatsa değil mi? Çağıracak. Hatırlatsa çağıracak. Niye çağırmasın? Arkadaşı yani. Aklının üstü kapanıyor insanın. Ölünün yanında şehadet getirmek böyle bir şeydir. Davet edilecek adamı hatırlatmak gibidir. Ama sen söyle denilmez. Ölüye, ölecek olana sen de böyle söyle denilmez. Onun yanında hafif yüksek sesle, kadın ise bile, siz mesela adam yok, kızı başında, adam ölüyor, evde kimse yok ya da evde var ama mahrem biri yok, yabancı bir erkek yok. Onun yanında baban duyacak, anan duyacak şekilde, hadi buyurun biz de bu arada bir şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyelim. O duysun, o illa sizinle sesli söylemesi gerekmiyor. O kalbinden de tekrar edebilir, biz bilmeyiz. İmanı Allah bilir. Yani Allah şu dünyada biz şimdi birbirimizi görüyoruz. Birbirimizin dinini, yaşantısını eleştirerek sen kafirsin, sen şusun, busun denilmez. Partisini beğenmiyor adam, bırak ya o gavurun teki diyor, tövbe estağfurullah. Öyle denilmez.
Veya adamın işte kıyafetini beğenmiyor. Yok ya bundan ne Müslüman olacak diyor. Böyle denilmez. Müslümanlık imandır, şu kalptedir Müslümanlık. Öbürleri ameldir. Günahın da hesabını kul sormaz, Allah sorar. Adamın günahını kul sormaz, Allah sorar. Akrabasısındır, kocasısındır, anasısındır, babasısındır. Yavrum böyle yapma, bak şöyle yap, şöyle giyin, namazını kıl filan denir bu. Ama kulun ameline sen ben karışamayız. Ondan dolayı sen gavur yok. Nice insanlar göreceğiz. Son duaya geçiyorum. Nice insanlar göreceğiz ahirette. Biz çok Müslüman zannedeceğiz, Müslüman olmadıklarını göreceğiz. Biliyor musunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.